Gece buradayız. Burada doğal bir lagün var ya da doğal kaynak suyu var. Bakın Simbach am İnn. Yanlış söylemiyorsam. Yani yaklaşık bir on beşin üzerinde karavan var. Burası Almanya'nın Avusturya sınırına yakın güzel bir kamp alanının yanındaki havuz. Kişi başı iki euro giriş. Almanya Allgau sınırları içindeki Zeil Kalesi'ndeyiz. on yedinci yüzyılın başlarında yapılmış. Zeil ve bir soyadı daha vardı, bilemedim, hatırlayamadım şimdi. Yani bir özel şahısa, aileye aitmiş hala. Bahçe böyle gezintiye açık ama e, bina içi, kalenin içi hala kullanıldığı için ziyaret açık değilmiş. Bir içeri doğru geleceğiz. Bahçesi çok güzel.
Çok başarılı bu.
Güzel dayandı.
Az önce de ilk geldiğimizde de e, epeyce uzun süre kalmıştı. Şu anda da öyle oldu. Çok başarılı. Ve gidiş. Arkeoloji Müzesi'ndeyim Münih'te. Çantayla giriş yasak. Halil çantayı aldı. Kapanmasına da çok az bir süre kalmış. Görevli müsaade etti. Şöyle bir girip çıkabilirsiniz. Tamamen mozaik işleme burası. Çok büyük bir alanmış. Hemen birkaç bir şey görüp çıkacağım sandım. Burası kafe bölümü. Şu kilim ya da halı. Tam bir daire çizdim. Sanıyorum girdiğim noktadan çıkacağım gene.
Königsplatz meydanındaymışız Münih, Münih'te. Tadilat var. Böyle şeritle çevirmişler. Ortaları giremedik ama kenarlar açıktı. Buradaki binada da muhteşem bir bina burası da. Karşıdaki gibi. Orada da tadilat var. Karşısı Arkeoloji Müzesi. Ee, orayı gezdim. Videoları ekleyeceğim. Ee, kapanmadan hızlı hızlı gelip önce onu gezdik. Hayvanlarla ilgili yerdeki canlandırma.
Kürkleri.
Kürkleri, evet.
Burada kürk satılan dükkanmış. Kürk satılan dükkanların önünde eylem yapıyorlar.
Evet, tam da kürk satışı. Ben de onu fark ettim. Deri malzemeler satıyor.
Hı.
Marienplatz meydanına geliyoruz. Maçla ilgili bir şey galiba, değil mi?
İşte herhalde de.
<laughs> Evet.
Anlamadım.
Her yerde var böyle bağırışlar. Daha önce de bu Münih'e gelip bu meydanı görmüştük. Gerçekten çok güzel. Herkes alanda burayı fotoğraflıyor. Satıcılar da var, içecek vesaire.
Sonra bira festivali varmış. Bira çeşitleri var.
Öyle mi? Bilmiyorum, fark etmedim.
Tubig.
Ha, bir bira yazıyor bak arabanın üzerinde ama.
Tubig.
Münih Sarayı. Tiyatro ve yanında da müze. Akşam saatler oldu. Yağmur da başladı, böyle hızlandırdı herkes. Kalabalıktı.
Münih günündeyiz. Günlerden cumartesi ve böyle olunca İngiliz Garden, İngiliz bahçesinde böyle herkes gelmiş, toplanmış. Sanki panayır gibi olmuş. Bisikletlerle gezi yapabiliyorsunuz bu arada. Orkestra e, ikinci katta. Şu an görünmüyor. Evet, buradalar. Münih'ten Avusturya'ya doğru devam ettik. Linz yoluna doğru devam ediyoruz. Avusturya sınırına gelmedik. Ampfing gibi bir yer. Buranın ismi. Lidl'dan alışveriş yaptık. Gece buradayız. Burada doğal bir lagün var ya da doğal kaynak suyu var diye yazıyordu yorumlarda. Öyleymiş gerçekten. Suya girenler var. Su ılık. Sıcak değil. Soğuk da değil ama. Aynı zamanda bir tesis var. İnsanlar burada hoşça vakit geçirmek için geliyorlar herhalde. Bugün cumartesi, yarın daha kalabalık olur büyük ihtimalle. Güneşlenenler var. Güneş de yok ama zaten akşam saatleri oldu. Böyle ilginç bir yere de gelmiş olduk. Wi-Fi var. İnternet çekiyor. Güzelmiş. Doğal havuzların olduğu yerde Amfik'te gecelediğimiz yer üç karavan geceledik. İlginç bir yer. Az önce bir ses nedir diye baktım. Çimlerin üzerinde iki kişilik bir küçücük bir uçak havalandı. Baka kaldık. <laughs> İlginç bir yermiş burası. Almanya Altötting. Doğru söylüyorsam eğer. Avusturya sınırına çok yakınız. Lady Kilisesi'nin olduğu meydandayız. Buraya gelen hacı oluyormuş. Etrafında dönüyormuş. Eline haç alıyormuşsun. Dönüyormuşsun. Öyle bir yerdeyiz. Pazar olması sebebiyle daha hareketli nispeten. Kenarlarda hep hediyelik eşya e, dükkanları, mağazaları var. Şimdi biz şöyle bir dolanalım. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Burada mum yakıyorlar içeride. Küçücük bir kulübe.
Burası görevlilerin olduğu oda. İçeride resim çekmek yasakmış. Şöyle bir göstereyim.
Grüßet eure Königin. Salve, salve, salve Regina. O Mutter der Barmherzigkeit in dieser Welt, in dir, Heiliger Geist, singen wir mit Maria. In dir, Heiliger Geist, singen wir mit Maria. Meine Seele preist die Größe des Herrn und mein Geist jubelt über Gott, meinen Retter, denn auf die Niedlichkeit seiner Magd hat er geschaut. Siehe, von nun an preisen mich selig alle Geschlechter.
Kilisenin alt katında isimler yazıyor. altmış sekiz, altmış beş, evet burası bir mezarmış ama ne? Ha, şurada yazıyor. Kutsal su dolduruyorlar. Almanya'dayız. Avusturya sınırına çok yakın Simbach am İnn. Yanlış söylemiyorsam. Yani yaklaşık bir on beşin üzerinde karavan var. Havuz çok keyifliydi. Ee, günlük işte kişi başı iki euro karşılığında havuzdaydık. Biz neredeyiz? Biz buradayız. Her yerde karavan komşularımız var. İstediğiniz, istiyorsanız elektrik alabiliyorsunuz. üç saati bir euro gibi bir şey. Öyle biliyorum. Biz de buradayız.
Burası Almanya'nın Avusturya sınırına yakın güzel bir kamp alanının yanındaki havuz. Kişi başı iki euro giriş. Ee, karavanda kalıyorsanız e, birkaç kez gün içinde gir çık yapabiliyorsunuz. Güzel bir tesis. Burası en derin yeri, atlama trampleni olduğu için. Çimlerin üzerinde yatıp böyle güneşleniyorsunuz. Hijyenik de güzel. Duşları var. sıfır yirmi sent karşılığında e, duşlardan da faydalanabiliyorsunuz. Güzel bir tesismiş. Konumu yazarım. Güzel bir tesismiş. Burası tesisin e, çocuklar için olan alt tarafındaki alanı. Çocuklu aileler buraya gelmeyi tercih etmiş. Bir şey daha var göstermek istediğim. O arada atlayan olur mu bilmiyorum da. Şuradan bir atlayanları, tramplenle atlayanları e, görüntüleyebileceğiniz bir böyle cam mekan yapmışlar. Görüntüleyebiliyorsun. Yakalarsam çekeyim.
Sonra adada sola gidin.
Almanya'dan çıkıyoruz.
İkinci çıkış.
Bu köprü ve bu nehir Almanya ile Avusturya arasında sınır köprüsü ve şu anda biz Avusturya sınırları içindeyiz.
Adada sola gidin. İkinci çıkış.
Adada sola gidecekmişiz. Avusturya günleri başlar. Büyük ihtimalle bir on günlük vignet alırız. on gün kalır mıyız, daha mı az kalırız bilmiyoruz. Yaşayıp göreceğiz.